Bu ne? Aa, hayır Nicole. Bu kırmızı acı biberli ballı jöle. Ah peki jölede ne var? Dondurma tadında bir jöle. Phoebe'de patlayan karamelli ballı bir jöle var. En az şanslı olan Nicole. Sen başla. Cidden mi? Aa, hayır tamam deneyeceğim. Umarım bu çok da acı olmaz. Hmm, vay canına. Aslında çok hoş bir acı. Aha, bu arada ateşli bir nefesim de var. Sevdim. Yine istiyorum. Bence bu kötü bir fikir. Kızlar çok sevdim. Ay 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 ay. Ağzım yanıyor. Bir şeyler yapın. Nereye Nicole? Ay yanıyor. Ağzım yanıyor. Sanki midemde ateş var sanki. Ah, havuz tam gereken. Evet süper. Şimdi daha iyi oldum. Kızlar geri dönebilirim. Nerede Nicole? Ah işte burada. İyi misin? Evet şimdi sıra sende. Tamamdır seve seve. Bende lezzetli bir şey var. Hadi sıkıyoruz jöleyi ve tadına bakıyoruz. Hmm, ne kadar havalı. Ağzımda patlayan karamel var. Çok sevdim. Phoebe her şey yolunda mı? Nicole bana bir kova ver. Tut şunu. Tamamdır böylesi çok daha iyi. Ay ay. Aa, bu çok parlaktı. Ama her şey geçti. Julie hadi sen. Evet aynen öyle. Hadi başlayalım. Burada en sevdiğim dondurma tadında bir jöle var. Ah, ne kadar güzel. Ham, leziz ama çok soğuk. Ama çok havalı. Ben de denemek istiyorum. Ah, ne kadar çok yiyorsan o kadar daha soğuk oluyor. Kızlar kurtarın. Ay zavallı şey ne yapacağız? Biliyorum. Hadi Julie saç kurutma makinesiyle ısıtalım. Evet işe yaradı. Çok teşekkürler. Oh, hayır Nicole ne yapıyorsun? Ben şimdi Julie'yi alev makinesiyle ısıtacağım. Hayır hayır gerek yok. Çözüldüm zaten. Kaçmayın. Beni durduramazsınız. Bu sefer elimizde ne var? Nicole'de kola tadında jöle var. Julie'de böyle ekşi jöle. Ama Phoebe'de gerçekten ballı jöle var. Kızlar ilk ben başlayacağım. Oley. Böyle sıkıyorum. Ah, ne kadar da güzel uzanıyor. Hmm, inanılmaz derecede lezzetli. Ne? Neredeyse her şey bitti mi? Ama dibinde biraz kaldı. Hadi onu deneyelim. Ah, hayır yapamıyorum. Anneciğim dilim sıkıştı.
Kızlar yardım edin. Hadi çekelim, çekelim ve biraz daha. Ay! Ah, işe yaradı. Ah, dilim. Ah, ne oldu ona? Ah, böyle çevireceğim. Böylesi çok daha iyi. Gülmeyin artık, hadi devam edin. Hmm. Tamamdır, hazırım. Jöle çok güzel görünüyor ama ekşi olmalı. Ee, çok havalı. Yüzüm böyle kıvranıyor ama duramıyorum. Resmen çok lezzetli. Çok az kaldı. Ham ham ham. İşte bu kadar. Her şeyi yedim. Ay. Aa. Ne oluyor Julie'ye? Çok ilginç hareketler. Ah, bu bir dansmış, havalı bir şey var. Hadi Nicole. Birlikte parti yapalım. Ah, hiç bu kadar eğlenen kızlar görmemiştim uzun zamandır. Çok komiksiniz. Hadi yeter artık. Phoebe sen şimdi. Seve seve. Ah, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Tadı çok lezzetli. Kızlar, ballı jöle inanılmaz resmen.
What?
Ay Phoebe, orada arı var. Ne? Ya bunlar sadece zararsız arılar. Onlardan nasıl kurtulacağımı biliyorum. Böcek spreyi püskürtüyoruz ve hepsi bu kadar. Sorun çözüldü. Phoebe, kötü haberlerim var. Sorun büyüdü aslında. Ama biliyorsunuz ki her zaman bir çözüm vardır. Aha, sprey bitti. Arılar, lütfen hadi barışalım. Aa, hayır, olamaz. Biraz başım dönüyor. Ben biraz uzanacağım. Ah, lütfen arılar, jöleyi alın ve gidin. Oh, geçti. Bu sefer hangi lezzetleri aldınız? Phoebe'de Fantalı jöle var. Nicole'nin elinde jelibonlu Haribo'dan var. Ama zavallı Julie'de brokoliden jöle var. İlk ben başlayacağım. Tamamdır, basıyoruz. Ha, bir dakika, şişeme ne oldu? Tuhaf. Genellikle böyle bir şey olmuyordu.
Oh my.
Aa, yani bu ballı jöle değil, bu jelibonun kendisi. Çok eğlenceli. Hiçbir zaman jelibonlu şişe denememiştim. Çok sevdim. Aa, Nicole, hadi şimdi sen. Aa, neden? Jelibonu istemiyorum tatmak. Çünkü içinde brokoli var. Bence bu berbat ikili.
Evet, haklıydım. Kabus resmen. Ah, tamam, çabucak bitirmeliyim ki çabucak unutayım bu berbat tadı. Son lokumlar ve bitirdim. Vay canına, kaslarıma ne oldu? Aa, çok daha güçlü oldum. Vay canına, baksanıza çok havalıyım. Şimdi çok güçlüyüm. Aa, gerçekten de haklıydı büyük annem. Sebze yesem güçlü olacağımı söylemişti. Ay! Aa, benim de şişem var. O da jelibonlu, çok eğlenceli. Hmm, ne kadar lezzetli. Julie, kes şunu artık. Çok kocaman bir şey. Ver şunu bana. Aa, çok ağır. Aa, işte böylesi çok daha iyi. Harika bir fikrim var. Şimdi her şeyi anlatacağım. Şişin üzerine böyle takıyoruz şişemizi. Ve böyle alev makinesi alıyoruz. Ve onu biraz ısıtıyoruz. Evet, çok lezzetli olacak. Nicole, kötü haberlerim var. Şişen eridi. Aa, hayır. Olamaz. Gerçekten de erimiş ve garip bir şeye döndü. İştah açıcı görünmüyor ama yine de tadına bakacağım. Hmm, aslında çok lezzetli. Vay be. Ve aslında hoşuma geldi. Çok uzanıyor. Evet, garip görünüyor. Nutella tadında bir jöle. Julie'de ise Hubba Bubba var. Nicole'de ne var? Ah hayır, bu iğrenç köpek maması. Üzüldük. Tamam, öyle olsun, deneyeceğim. Ama birazcık. Ay, sıkamıyorum. Demek yemeyeceğim. Hayır, bu kadar kolay kurtulamazsın. Yardım edeceğim sana, baksana. Her şey çıktı, dene. Teşekkürler arkadaşım. Ay, iğrenç. Ah! Ha, ha. Vay canına. Nicole havlamaya mı başladı? Köpek maması sana böyle tuhaf garip şeyler yaptırıyor. Çok komik bence. Hatta ayağın nasıl olacağını bakalım. <laughs> Evet, çok komik. Gerçekten köpek mamalı jöleyi çok daha sevdi. Aa, baksanıza ne kadar tatlı köpek var. Köpek mamasının kokusuna geldi. Hadi yesene. Bence Nicole seninle paylaşacak. Aa, hayır, git buradan. Yemimden çekil, yapamazsın. Vay canına. Phoebe, devam et. Seve seve. Ah, benim jöle Nutellalı kesinlikle lezzetli olacak.
Vay canına, leziz. Aa, harika bir fikrim var. Ben Nutella ile tost yapacağım. Evet, bu klasik Nutella değil. Jöle şeklinde bir Nutella ama yine de çok lezzetli olacak. Böyle ikinci ekmekle kapatıyoruz ve deniyoruz. Vay be, çok havalı. Harika bir fikirdi Phoebe. Çok teşekkürler. Parmaklarını yersin. Şimdi Julie. Tamamdır. Hadi jölemi Hubba Bubba'yla deneyelim. Çok lezzetli. Ve şimdi ise baloncuk şişirelim. Eğlenceliydi. Ama aslında daha çok jöle yersem daha kocaman baloncuk şişirebilirim. Şimdi göstereceğim. Vay be! Şimdi gerçekten bir topumuz var kızlar. Hadi oynayalım. Aa, vay be! Olamaz. Patladı ve şimdi sakız içindeyim. Berbat. Iy. Yeni tatlar ve yeni jöleler. Bakalım Phoebe'de korkunç balıklı var. Jölede harika Skittles jölesi var. Nicole'de ne var? Jelibonlu gözlü jöle. Böyle bak, ben yemeyeceğim bunu. Aa, neden ama? Suçum neydi? Tamam, yemek zorundayım. Kızlar, bu korkunç resmen. Hayatımdaki en tatsız jöle. Ay, iğrenç. Gerçekten bir sürü var. Tamamdır, bunu yaptım. Ah, ay. Kusura bakmayın. Kendimi tutamadım. Ah berbat, çok kokuyorsun. Hadi Phoebe'nin ağzını kapatalım ki artık o korkunç kokuyla geğirmesin. Böylesi çok daha iyi. Harika iş çıkardık Nicole. Şimdi ben yiyebilir miyim? Oley. Hmm, Skittles tadında jöle lezzetli olmalı. Evet, haklıymışım, aynen öyle. Ah, ne oldu böyle? Vay canına, ellerim rengarenk oldu. Acaba hepsini yersem ne olacak? Ne kadar tatlı. Vay canına, kendim de rengarenk oldum. Çok havalı. Gerçekten çok iyi. Nicole, şimdi sen. Tamamdır, hadi deneyelim. Sıkıyorum jöleyi. Ay, işe yaramıyor. Aa, bir fikrim var. Hulk'un eldiveni giyeceğim. Bana daha fazla güç verecek. Şişeyi böyle koyuyoruz ve basıyoruz.
Evet. Şimdi sıkılıyor. Sakızlı gözler jöle çok havalı görünüyor. Tadı ise mükemmel resmen. Nicole, belki de kızlarla paylaşırsın. Hayır mı? İşte bu. Arkadaş diyor kendine bir de. Neyse, kendisi yesin. Gerçekten hepsini tek başına mı yedin? İnanılmaz. Ah, yüzüne ne oldu? Bir sürü gözün var. Ah, hayır olamaz. Nicole mutant oldu. Ah, kurtarın. Kızlar acilen kaçın.